Merhaba arkadaşlar. Tekrar birlikteyiz. Yeni bir video çekmek istedim. Aşağı yukarı bir hafta önce çekmiştim en son videoyu. Ee, saçlarımı kestirmeyeceğim demiştim. Ama tabii ki uzayınca, biraz tüylenmeler artınca kesmek istiyordum. Yani kesmeden önce de sizle son halini paylaşmak istiyorum. Ee, kestikten sonra da hafta sonu kesik haliyle de size tekrar bir video çekmek istiyorum. Size göstermek adına. Ee, dediğim gibi U R A W kullanıyorum. Aşağı yukarı ellinci gündeyim. iki üç gün önce de, iki üç gün önce de e, eczaneden Biotin aldım. E, beş bin miligram. Bu da hani saçın daha iyi beslenmesi için, eksik olan vitaminleri tamamlamak için iyi geliyormuş. Saçları hem uzaması için hem de beslenmesi için eczacım bunu önerdi. Şu an kullanmaya başladım. Yani aşağı yukarı bir ay sonra tam net sonuç alacağız. İyi mi değil mi? Önümüzdeki süreçte tekrar yapacağım video çekimlerinde sizle birlikte bakacağız. İyi mi değil mi? Gelişmeler nasıl gidiyor? Birlikte takip etmek istiyorum. Tabii ki takip eden, merak eden arkadaşlar yorumlarını da yazabilir. E, değişimler var mı yok mu? Olumlu veya olumsuz yönleri birlikte paylaşalım. Birbirimize destek olalım. Ben de mümkün, mümkün mertebe hani gelen e, yorumlara hemen cevap vermeye çalışıyorum. Sonuçta hepimiz çalışıyoruz. Kimine zamanında veriyorum, kimine yarım saat, bir saat oynuyor. Ama cevap veriyorum kesinlikle. E, merak eden, sorusu olanlara, paylaşmak isteyenlere, sıkıntısını paylaşmak isteyenlere saçıyla ilgili birbirimize destek olabiliriz. Benim bilmediğim bir şey varsa karşı taraftan da beklerim yani. Hani ben de bilim insanı değilim. Tabii ki araştırdım. İyi geliyor dediler. Biz de işte kullanıyoruz. İnşallah olumlu sonuç alacağız veya alamayacağız. Bunu birlikte göreceğiz. En azından bir arkadaşça, dostanece bir destek oluruz birbirimize. Belki de iyi mi geliyor, kötü mü geliyor? Belki bende iyi gelecek, gelmeyecek. Ama sonuçta paylaşacağız birbirimize. Paylaşarak bu işin üstesinden geleceğiz inşallah. Hani en son çare saç ekimse saç ekim de yaptırırdım ama bakalım bir deneyeyim. Bir zararım olacak. Biraz maddi olarak zararım olur ama saçımda bir canlanma var, güçlenme var. Hani ön taraflarda bir sıkılık var. Eskiye göre. Tepe bölgemi de göstereceğim şimdi size. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Birbirimize yardımcı olalım lütfen. Saygılar sunuyorum. Şimdi tepe bölgemi tekrar size paylaşayım. Evet. Şu şekil. Eski videolarım da var. Birlikte bakalım neler var neler yok. Değişim var mı?
İnşallah net çekmişimdir yani. <laughs> Tekrar şöyle bir daha çekeyim. Aşağı yukarı elli gün oluyor. İlk videolarım var. Daha geriye dönük video, şey video diyorum, pardon, özür diliyorum. Hani resimler var. Zamanı geldiği zaman bunları da paylaşacağım tabii ki sizinle. Şu anda bu şekil aşağı yukarı ellinci gündeyim. Yarın da veya öbür günde saçımı keseceğim. Kestikten sonra tekrar bir video paylaşacağım. Sonradan tekrar uzarken birlikte bakacağız videolarda. Takip eden arkadaşlar, merak eden arkadaşlar bakacak. Onlardan da olumlu mu gidiyor, olumsuz mu gidiyor? E, yorumlarınızı bekliyorum. Takip ederseniz en azından daha videoları paylaştığımda görebilirsiniz. Hepinize saygılar sunuyorum. İyi günler diliyorum. Sağlıklı ömürler diliyorum. Cenab-ı Allah hepinize sağlıklı ömür versin. Teşekkürler. Tekrar videom için izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar. İyi günler.